Oydu. E, sizin de dediğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir e, zafer kazandı. Önemli bir e, zafer kazandı. Gençler belki bilmez ama bizim yaşlarımız yakın, hatırlatayım. S H P'nin yerel seçimlerdeki başarısını andıran, belki yer yer aşan, yer yer aşan e, bir yer oldu.
seksen dokuz.
E, çünkü bütün büyük şehirler alındı. E, sonra bir e, normalleşme adı altında e, bir anda Erdoğan'la girilen diyalog sanki Erdoğan'ı abandone halden çıkartıp, yani yumruk yer halden çıkartıp yeniden ona bir güç verdi. Yani genel başkanlar mutlaka her şeyi doğru yapar diye e, burada onaylamamız gerekmiyor. Sizin bu yönde bir itirazınız oldu mu? Çünkü toplum Özgür Özel'i ne zaman e, Ekrem Bey hapse girdi, Özgür Özel'in o sert muhalefeti başladı, sanki o gün kabul etti gibi geliyor. Yani genel başkanı bir zamanlama hatası olabilir mi? Bir de unutmayalım, hesap verilecekse ben vereceğim, size ne demişti o dönemde. Biliyorum kolay değil genel başkan değerlendirmek ama siz dostusunuz. Ee, ona söylediniz mi böyle bir şey?
Şunu net söyleyeyim, yeri ve zamanı geldiğinde hepimiz genel başkanla birebir de kurumlarda da M Y K ve P M'de de gerekli düşüncelerimizi karşı çıktığımız bir konu olursa söyleriz. Yani e, tek verdiği karar bu benim kararımdır demez. Bu, bu İmralı sürecinde de aynı şey oldu. Komisyona girip girmeme konusunda da uzun uzun tüm kurullarla değerlendirildi. Şimdi normalleşme, Türkiye'nin gerçekten, biz Türkiye normal mi? Türkiye normal bir iklimde mi gidiyor? Aslında bunu ortaya koymamız lazım. Mesela dün tüm siyasi liderler hepimiz el sıkıştık. Mesela Abdullah Güler, bir kez daha söylüyorum, benim düşmanım değil ki. Özlem Zengin benim düşmanım değil ki. Yani biz bu insanlarla düşman falan değiliz. Siyaset, siyasetçi konuşarak, derdini halka ve birbirine anlatarak aslında e, bu görevi üstlenmeli. Genel Başkan o şartlarda Türkiye'de artık iklimin e, yumuşaması, seçime daha uzun bir süre olduğunu, ben yerel seçimi kazandığım için hemen sandığı getir, Türkiye'yi bir kaosa getireyim gibi bir algı yaratmak istemiyorum. Doğru yapacaklarınız varsa bu ülke için e, hep beraber yapalım dedi. Ama bu en çok Recep Tayyip Erdoğan'ın işine gelmedi. Çünkü o gerilimden, ülkeyi kutuplaştırmaktan, aynen de işte e, bazen yargıyı, bazen yürütmeyi, bazen sosyolojik olarak ülkeyi e, kamplaştırarak e, kazandığı için yine bu iklimi yarattı. Oysa
Ben Ali Mahir Başarır'ın şahsıyla ilgili bir şey sormak istiyorum.
tabii.
Şimdi e, dün e, Ali Çağatay Bey'i dinliyordum sabah yayınında. E, tanırım kendisini. Ali Çağatay Bey meclisin en çalışkan milletvekilleri, en çok itibar gören milletvekilleri sıralamasında sizin ikinci olduğunuzu, Turhan Çömez Bey'in birinci olduğunu, yani bir değerlendirme yapıldı. Bu çok bir, çok yüksek bir oran. Mesela ben sizin mizacınızı da biraz e, görüyorum. E, Yani e, anlıyorum, heyecanlı da birisiniz. Seçimden sonra siz genel başkan olmuş olsaydınız mesela Demirel gibi davranırdınız gibi geliyor bana. Gök kubbeyi yere indiririm, hemen seçime gidilecek e, derdiniz gibi geliyor bana. E, dolayısıyla bu normalleşme meselesini toplum da tam anlamadı. Hatta bir örnek vermek istiyorum. Dün el sıkıştı Devlet Bey, e, şeye, Özgür Bey'e ya kürsüde böyle söylüyoruz kusura bakma siyaseten deyip el sıkışmalar falan oldu. Toplumda siyasetçi güveni de ortaya kalktı, kalktı. Siz canı yanan bir partisiniz. Biz milyonlar canı yanan insanlarız. Dolayısıyla bizim bunlarla meşgul olacağımız bir zaman yok. Tekrar ediyorum, bir stratejik hata e, değil der misiniz yoksa ben başka türlü yoğurt yerdim der misiniz?
Şunu söyleyeyim, bakın normalleşme konusu ve e, Türkiye'de normal bir iklimin en azından bir süre e, gitmesi konusunda Genel Başkan da tek başına bir karar vermedi. Bunu birçok arkadaşıyla, birçok yetkili kurulda görüşerek bu kararı verdi. İçimizde buna e, karşı çıkanlar oldu. Mesela ben e, ben derseniz e, tabii e, benim canım çok yanmış bir siyasetçiyim.
Siz
Çok linçe uğramışım kendisi tarafından. E, haksız bir algıyla çok üzerime geldi. E, ben bu kadar kolay yapabilir miydim bilemiyorum. Onu söyleyeyim, net olarak söyleyeyim. Yani ben bunu bir eleştiri anlamında da söylemiyorum.
Erdoğan için söylüyorsunuz değil mi bunu?
Evet. Evet, çünkü gerçekten dönem dönem bizleri çok kırdı, çok hedefe koydu. Haksız yere insanların e, önüne attı. Bunu İletişim Başkanlığı'nın sosyal medya algılarıyla yaptı. Ben böyle bir süreçte annemi kaybettim. Hiçbir sağlık sorunu yokken işte orduyla ilgili söylediğim cümleler saptırıldı ve o hafta benim annem kalp krizi geçirdi ve öldü. Bunlar kolay şeyler değil, bir siyasetçinin yaşayacağı şeyler. Ama e, bu da Sayın Genel Başkan'ın tek başına almış olduğu bir karar değildi. Türkiye'de anormal bir iklim vardı. Biz birinci partiydik. Birinci partinin e, olma sorumluluğuyla da Türkiye'de artık seçim ne zaman olacağı belli değil. Ama e, erken olur, zamanında olur. Bazı hatlar normal gitsin. Bu ülkeyi kamplaştırmayalım dedik ama adam tüm belediye başkanlarımızı, gazetecileri, herkesi tutukladı. O dakikadan sonra yapacak bir şey yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi zaten şu anda gereğini fazlasıyla yapıyor.
Peki Ali Mahir Bey, Türkiye'nin fay hatlarından biri Kürt meselesi. Ee, aslında bence normalleşme e, tartışmasının yapılacağı yer Kürt meselesi olması lazım gelirdi. Fakat öyle bir halde bu mesele gündeme geldi ki pek de normalleşme tartışmaları ola, olacağı bir süreçte gelmedi. Ee, ben kendi payıma Özgür Bey'in oraya, yani partinin oraya kurula e, birilerini göndermesi haklı buluyorum, doğru buluyorum. Yani içinde bulunmadığınız bir şeyi eleştiremezsiniz. Ancak e, şunu da doğru buluyorum. Birilerini alıp da adaya göndermeyi de doğru e, bir hamle değil. Bağlanırsınız oradan. Milletvekili niye ayağına gitsin? Ama iş döndü dolaştı öyle bir hale geldi ki bilmediğimiz, bakın bilmediğimiz bir konuşmanın sonucunda Türkiye'nin e, kaderi geldi, düğümlendi.
E peki e, bu kurul niye kurulmuştu? Bilelim diye kurulmuştu. Hesap verilebilsin diye kurulmuştu. Buradan hareketle Kürt meselesinde e, özellikle Özgür Bey'le DEM Parti arasında Özgür Bey düzeltse bile doğan gerilim bir, bölgesel olarak Kürt meselesinde giderek özellikle bu Obama'nın adamı neydi? E, Tom Barrack denen e, adamın söyledikleri benim kanıma dokunuyor. Şimdi Cumhuriyet'in kurucu partisi olarak siz başka bir ülkede Tom Barrack bırakın e, oturmayı, e, sınır dışı edilmesi gerekirdi ama Tom Barrack özelinden hareketle bu ülkeyi korumakla en üst düzeyde sorumlu olan sizler ne yapacaksınız?
Şunu net bir şekilde söyleyelim. Aslında dediğiniz gibi bir şeffaflık, iki uzlaşı, üç meclis. Yani bu özellikle üçünü söylüyorum. İlk açılım sürecinde Sencer Ayata, Sayın Sencer Ayata, Haluk Koç e, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve arkadaşları böyle bir hat çizdi. Biz bu hattın doğru olduğunu bugün de söylüyoruz. Meclis, çözümün meclis olduğunu söyleyen biziz. Ama İmralı'ya gidilecek, İmralı'da görüşülecek yüz yüze, bu olmazsa olmaz. Bu sürece en çok, en çok bu anlayış zarar verir. En çok. Bizim yapacak çok şeyimiz var. Ama mecliste şeffaf, gizli değil, saklanan bir e, görüşmelerle değil, topluma her şeyi anlatacağız. seksen altı milyonun olurunu alacağız. Ondan sonra adımlarımızı atacağız. Çok doğru bir şey söylediniz. Niye uzaktan e, bağlanmadı? Neden meclis gitti? Bu çok zor muydu? Bu önemli bir virajsa sizler için bu virajı tüm partilerin